Bismillahirrahmanirrahim. Allahul kafi ve kasettul kafi ve vecettul kafi likullil kafi kefaniyel kafi ve ni'mel kafi vellahul hamdu fellahu hafiz Allahu latifu kadimu ellezî hayyul kayyum la yenam. Duanın faziletleri: her türlü kötülüklerden korunmak, kolay bol servet, hayatın tüm zorluklarından kurtuluş, cin ve şeytan musallatlarından kurtuluş, el gücü ve vücuttaki ağrıların gitmesi, bağlılığın çözülmesi ve kısmet açıklığı, büyü ve sihrin bozulması, olağanüstü mucizeler. Günlük sabah ve akşam namazından sonra üç defa okunur. Büyüden, büyücüden, sihirden ve nazardan korunursun.